Kasko ve trafik sigortasında pert yöntemi değişti. Kaza sonrasında araçların perte çıkmasına ilişkin kurallarda değişiklik gerçekleşti.
Pert araç onarımının ekonomik ya da teknik olarak mümkün olmadığı durumlarda ayrılan araçlara pert araç ya da tam ziya araç diyoruz.
Trafikte her zaman kaza ihtimali bulunuyor. 1 Temmuz 2025 tarihi itibariyle pert araçlarda yeni yönetmeliğe gidildi.
Daha önceden pert araçlar sigorta şirketinin kendi yapmış olduğu içerideki hasar hesaplamasına göre sigorta şirketleri oradaki maliyet tutarına bakmadan, aracın değerinin yüzde kaçına hasarı geldiğine bakmadan sigorta şirketleri perte ayırabiliyorlardı. Ama bunu Sigorta Emeklilik Denetleme Düzenleme Kurulu yeni bir kural getirerek bunu artık hasarın büyüklüğüne göre ağır hasarlı pert ya da tam hasarlı pert olarak bir yönetmelik çıkardı. Buna göre de aracın değerinin %100'ünü aşan onarım masrafları olduğu zaman araç tam hasarlı sayılacak ve araç perte ayrılacak. Perte ayrıldıktan sonra da bu araçlar tamamen çekme belgesiyle trafikten çekilecek ve artık bu araçlar trafiğe çıkamayacak. Araç bedelinin %60'ını geçtiği durumlarda ise araç pert araç sayılacak ama ağır hasarlı araç olarak değerlendirilecek. Bunlar aracın onarımının yapıldığı zaman araçlar tekrardan muayene istasyonuna gidilecek. Tekrardan muayene yapılacak. Muayene istasyonunun vermiş olduğu onaydan sonra tekrardan araçlar trafiğe çıkartılabilecek.
Ancak bazı istisnai durumlar var.
İstisnai durum %60'ın üzerindeki araçların pert olması, ağır hasarlı ya da tam hasarlı olarak mümkünken araçlardaki can güvenliği tehlikeye atacak şekilde oluşan hasarlar, bunlar aracın hava yastıklarında yani airbaglerinde bir meydana gelen hasar olabilir, tavanında meydana gelen ya da aracın emniyetini zora sokabilecek mekanizmalarda meydana gelen hasarlar ya da elektrikli araçlardaki batarya hasarları %60 kıstasına bakmadan ağır hasarlı olarak ayrılacak.
Peki pert araç satın alınabilir mi? Alınırsa kasko yaptırılabilir mi? İşte merak edilen sorunun cevabı.
Şahıs güvenliğini, sürücü güvenliğini ya da yolcu trafik güvenliğini tehlikeye atmayacak şekilde olan araçlar tekrardan ekonomiye kazandırılıp zaten trafiğe çıkacak. Bu araçlar alınabilir. Birçok sigorta şirketi de bunlara tekrardan kasko poliçesi düzenliyor.
Uzmanlardan önemli bir uyarı da geldi. Hasar onarımlarında merdiven altı olarak tabir edilen yetkisiz kişiler yerine daha kurumsal yerler tercih edilmesi konusunu özellikle vurguluyorlar.